Merhaba. Bugün size en sevdiğim arkadaşım Emily'den bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere benim adım Sofia. Emily çok tatlı bir kız değildi aslında ilk geldiğinde. Okula geç kalmıştı. Her zamanki gibi. Normalde o gün okulun ilk günüydü. Onun için. Her gün geç kaldı ondan sonra, o yüzden öyle dedim. Öğretmenim, girebilir miyim? Öğretmen daha gelmedi. İstersen yanıma oturabilirsin. Peki. Ama bu arkadaş olduk anlamımıza gelmiyor. Ben zaten arkadaş olduk demedim. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Vay vay vay, gelmişsin. Evet, geldim. Okulumuza hoş geldin. Benim adım, benim adım Diva. Zaten benim adım demiştim. Sınıfça kendinizi tanıtmanıza hiç gerek yok yani. Tahtadan benim istediğimi açmışsınız. Evet hocam, ben açtım. Oğlum otur yerine. Peki. Şapka takmak yasak. Şapka takanların şapkalarını alıyorum. Taç sayılır mı? Hayır, o sayılmaz. Verir misin Jack? Olur hocam. Oğlum ne fırlatıyorsun? Müze. Öğretmenim fırlatmak istememiştim. Elimden düştü. Sallama, git müdüre. Öğretmenim ben gördüm ama gerçekten düşmüştü. Emily sen de müdüre. Adın Emily mi? Evet de. Ama öğretmenim bu haksızlık. Benim müdüre gitmemem gerekiyor. Emily müdüre dedim. Jack'le beraber. Jack sen ona yolu gösterirsin. Peki öğretmenim. Okula hoş geldin. Ee, hiçbir şey konuşmayacak mısın? Ne konuşabilirim? <sighs> Neyse gidelim burada. Peki. Neden gelmiştiniz çocuklar? Öğretmenim öğretmen gönderdi. Neden? Ben normalde şapkayı elimden düşürmüştüm ve öğretmenin kafasına gelmişti. Öğretmen de müdüre dedi. Ondan sonra Emily de dedi ki ama öğretmenim ben gördüm gerçekten düşmüştü dedi. Bu yüzden ikimiz de müdüre geldik. Sizi cezalandırsam mı ödüllendirsem mi bilemedim. Öğretmeninizle bu konuyu biraz daha konuşacağım çocuklar. Geri dönebilirsiniz. Teşekkürler öğretmenim. Teşekkürler.
Hadi gel gidelim. Ne yapıyoruz zaten, gitmiyor muyuz? Burası kütüphane mi? Evet sayılır. Yürüsene kız. Yürüyoruz işte. İttirmesene. Ya! Geldiniz, ne oldu? Ceza mı verdim? Sizinle konuşmak istediğini söyledi. Ne biçim yalan uydurdunuz kim bilir. Yalan uydurmadık. Gerçekleri söyledik öğretmenim. Sen çok konuşma. Neyse derse devam edelim. Çocuklar zil çaldı. Yani. Ama çıkmayın ya. Ders daha bitmedi. Benim daha anlatacaklarım var. Güneşi çizip içindeki katmanları anlatmam lazım. Bunları biliyorsunuz ama çoğunuz ezberleyememiş. Sınavdan çok düşük kalacaksınız yani bu gidişle. Ama öğretmenim ben ezbere biliyorum hepsini. Verir misin şunu? Ah gözüm, verir misin şunu lütfen, bak göremiyorum. Niye vereyim ki? Alsana şunu. <laughs> Bu ne? <laughs> Korsan mısın sen? Korsan değilim, verir misin şunu lütfen? Kız verin dedi, duymuyor musunuz? Versenize şunu. Neden verelim? Korsan olduk işte, ne güzel. Ver onu dedim. Sana mı soracağım? <laughs> Nanik nanik. Ver onu dedim. Of. Ne oluyor? Ver onu işte, daha ne istiyorsun? Yani. Ver şunu. Al Emily. Teşekkürler. Rica ederiz. Normalde yapmamız gereken şeyi daha erken yaptık. Gidiyorum ben. Sizinle daha bitmedi işimiz. Ne işi ya? Uydurma. Git. Göreceksiniz. Teşekkürler kızlar. Buna hiç gerek yoktu. Vardı bir kere. Bu arada tanışabiliriz. Tamam. Benim adım Sofia. Benim adım Emily, zaten biliyorsunuz. Benim adım da Lucy benim adım. Hmm. Biliyor musunuz lise öğrencilerine yani aynı yurtta kalma işini? Biliyoruz ya, ben seçildim çoktan yani biz ailecek özel istediğimiz için seçildi. Kimle olacaksın?
Ben Sunset'leyim. Yani şuradaki gördüğün kız. Hmm, peki. Umarım biz ikimiz oluruz. Düşünsene, çok güzel olurdu. Sen çok hareketlisin. Ben daha çok sakinim. Bence umarım olmazdık. Ay umarım oluruz. Neyse, diğer ders biliyor musun? Şeye gideceğiz. Ee, oranın adı neydi ya? Bahçeye bahçeye. Aa, bahçenin ismini <laughs> unuttu kız. Sanırım. Oturalım. Evet, oturalım. Sonra görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Evet çocuklar. Bugün bahçeye gidiyoruz. Yani aynı yurtta kalacağımız kişiler mi seçilecek? Evet. Hadi bahçeye sıra olun. Hadi tek tek bahçeye gidiyoruz. Tamam, herkes geldiğine göre ben saymaya başlıyorum yani. Sunset şeylesin işte. Sofya'ylasın. Evet kanka, Sofya beraberiz. Evet. Tamam. Jack Billy ile. Yes be. Çak bir dostluk. Evet. Ondan sonra Emily Lucy ile. Woohoo, woohoo, Emily ileyim. Emily ileyim. Ha, bu arada bundan sonra ders olmayacak bugün. Hepiniz yurtlarınıza yerleşeceksiniz. Woohoo! Tamam. Tamam, aşırı güzel. Tamam, okey, okey, okey. Bu kadar çocuklar. Diğer kalan iki kişi de onlar da beraber olacaklar. Tamam. Burası değil mi? Evet. Emily ile beraberim, Emily ile beraberim, Emily ile beraberim. Woohoo! Tamam, içeri girelim artık. Burası sanırım salon. Evet, o tarz. Senin koltuğun çok griymiş. Ben öyle seviyorum. Seninki gene gri. <laughs> Benim tarzım. Aa, pembe boğulması yaşıyorum sanırım. Senin katın ne? Ay ne güzelmiş. Işıklar da çalışıyor hem. Burası da senin mi? Evet, başka yatak bulamadım ya. O yüzden bu kadar renkli. Neyse, bence çok güzel. Bayıldım ben. Yani her neyse. Yarın dersler başlar. Hazırlıklarımızı yapalım. Yani eşyalarımızı da hazırlayalım işte. Anladın sen. Anladım. Hadi gidelim.